Merhaba arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ile ilgili aşk hayatları ile ilgili çok önemli bir gelişme geldi. Ayrıntılarıyla da aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. İkili barışsın. Tekrardan birlikte olsun diyenleri beğeni tuşuna bekliyoruz. Şimdi e, Söylemezsem Olmaz programında Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ile ilgili çok önemli açıklamalar geldi. Söylemezsem Olmaz programında yapılan açıklamalara göre e, ikilinin tekrardan barıştığına dair iddialar olduğunu belirtti. Yani aslında yapılan açıklamalara bakıyoruz. Şunu görüyoruz. İkili tekrardan e, sette de az çok beraber oldu ve dışarıda da yine e, aşk hayatlarının yavaş yavaş devam ettiğini, özellikle Mert Ramazan Demir'in Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu'na tekrardan geri dönmek istediğini e, belirtiyor. Söylemezsem Olmaz programındaki sunucular ve magazin e, dünyasındaki haberler bu şekilde. E, Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu'na tekrardan dönmek istediği ve tekrardan Afra Saraçoğlu ile birlikte olmak istediği, sevgili olmak istediği bildirileri e, yayınlanıyor sosyal medya hesaplarından. Mert Ramazan Demir'in e, ayrılık konusunda pişman olduğu belirtilenler arasında ki Afra Saraçoğlu'nun e, tekim, yani herhangi bir aşk hayatım yok açıklamalarından da Afra Saraçoğlu'nun pişman olduğu söylenenler arasında, iddialar arasında. O nedenle bu ikilinin tekrardan barıştığı ve e, sevgili olduğu iddiaları şu anda gündemde. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazınız. Yeni gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.